Merhabalar, biz basit bir elektrik devresi kuracağız. Ma- lazım olan malzemelerimiz pillerimiz, anahtar, du- lamba, duy ve bağlantı kablolarımız. Önce bunu lambanın yanındaki vidaya takıyoruz ve burada böyle sıkıştırıyoruz, sıkıyoruz. Sonra pillerimizi takıyoruz. Ve şimdi anahtarı çalıştıracağız. Önce şunu az daha sıkayım çıkmaması için. Ve şimdi takacağız. Ve basit elektrik devre, devremiz çalıştı. Gör.